Miraç kandilimiz kutlu olsun. Miraç kandili, bugün şükrettiğin neler yaşadın? Namaz, müminin miracıdır. Merhaba çocuklar. Bugün Miraç kandili. Bu gece yapılan dualar asla ge- geri çevrilmez. Miraç, Efendimizin göğe yükseltilmesidir. Bu hadise müminler için çok önemlidir. Hicretten tam bir yıl sonra Recep ayının yirmi yedinci gecesi Peygamberimiz önce Mescid-i Haram'dan Beytül, Beytül Makdis'e yani Kutsal Kudüs'e, Kudüs'e götürüldü. Mukaddes kitabımız buna gece yürüyüşü anlamında İsra adını verir. İkinci yürüyüşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Beytül Makdis Beytül Makdis'ten Allah'ın katına, Allah'ın katına yüksel, yükseltildi. Efendimiz bu şerefe nail olunca "Ya Rabbi, ümmetimi de bağışla" diye dua etti. İşte o gece namaz bize miraç olarak verildi. Namaz gibi büyük bir nimeti bizlere armağan eden Rabbimize şükürler olsun. Hepinizin kandilini kutlar, yanaklarınızdan öperim.